Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yedi Ekim haftasında yükselen teraziler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir hafta tarot yorumları, bir hafta gökyüzü hareketlerinin burçlarımıza yansımasını bu şekilde bir sistem başlattım. Çünkü e, kimi gökyüzü hareketlerini istiyor, kimi tarot yorumu istiyor. E, siz de lütfen yorumlara neyi talep ettiğinizi yazarsanız daha net şekillendirebiliriz kanalımızı. Bilginiz olsun. Şimdi sekiz Ekim'de Jüpiter durağan hale gelecek ve on Ekim'de de retro hareketine başlıyor. Peki bu ne demek ve bizim nerede etki alacağız bu etkiyi? dokuzuncu evde alacağız arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda ne olacak? Şimdi Jüpiter geri durağına ve geriye geçişinde şöyle bir etki yaratıyor. Bir kere durağında olması gereken enerjinin inanılmaz daha yoğunlaşması, daha böyle e, doz aşımı dediğimiz etkiyi yaratacak. Peki dokuzuncu ev inançlarımız, uzmanlaştığımız alanlar, felsefemiz, maneviyat duygumuz, e, hak, hukuk, adalet konuları, yurt dışı ile ilgili konular e, ve bu hayatı keşfetmekle alakalı aslında. Yani e, Yay burcunun, hani benim burcumun bulunduğu ev olduğu için çok iyi biliyorum ve bir stelyumum var orada. Şimdi dokuzuncu evde böyle bir durağanlık bir kere inançlarınızı abarttığınızı, biraz dogmatik, fanatik şekilde onları tutunduğunuzu, kendinizi e, nasıl diyeyim, olması gerekenden üç dört kat daha kendinizi ortaya koyma isteği, büyütme isteği, işte sürekli konuşarak ön plana çıkma isteği, biraz abartı. Bakın hep abartı var burada. Neden bu şekilde söylüyorum? Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'nda e, şey etkisi yaratıyor birazcık. Hani e, gölge tarafını gösteriyor. Neden? Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'nda zararda. Zararda olması da iyicil etkilerinden öte gölge tarafı dediğimiz olumsuz etkilerini daha rahat ortaya koyma yetisi sunuyor ona ve bu noktada da zaten bizim üzerimizdeki yansıması da bunu işte e, şey noktasına getirebiliyor. Dediğim gibi biraz büyütme, işte azıcık bilgiyle her şeyi biliyorum ifadesine geçirmek gibi durumlar söz konusu yaratabiliyor. Peki on Ekim'de geri hareketine başlayacak olması ne demek? Mesela daha öncesinde eksik kalmış bir akademik kariyerinizi tamamlamak adına önemli fırsatları getirebilir. İnançlarınızı sorgulayıp bunun üzerine tekrar bunu yenilenme, hayatı keşfetme, eksik, yarım kalmış bazı hem finansal açıdan hem manevi açıdan kendinizi sorgulayıp doğruyu bulmak, e, Travmalarınızı iyileştirmekten öte inanç, inandığınız şeyleri sorgulayacaksınız ve bu noktada da kendi doğrunuzu, yenilenmiş doğruyu bulmak adına çok önemli fırsat getirir. Yurt dışı ile alakalı eksik, yanlış, yarım kalmış bir şeyler varsa, büyük ticaretle ilgili bir şeyler varsa bunları ortaya koyma konusunda da bize çok güzel fırsatlar getirecektir. Ve sekiz Ekim'de yine Venüs ve Mars arasında çok güzel bir üçgen açı var. Bu da iki on aksını tetikleyecek. Bakın burada e, denge kurmak, sorunları çözme, problemleri masaya yatırıp iyileştirmek gibi güzel bir etki var. Emek verdiğiniz, odaklandığınız ve gerçekten çaba harcadığınız bir şeyin uzun soluklu karşılığını almak gibi bir durum var. iki on aksı iki para kazanma evidir. on da kariyerinizdir, hedeflerinizdir. Demek ki buradaki etkide e, şunu yapacağız. <coughs> Pardon. Şimdi doğru para kazanma biçimi, doğru şekilde kariyerinizde ilerleme, iş kurma, işi büyütme, kariyerde sıçrama, bulunduğun yeri daha da sabitleme, orada köklenmek gibi durumlar çıkacak. İşin yoksa iş bulma fırsatı getirir. E, kariyerinde bir şey istediğin bir fırsatı sana çok güzel bir şekilde ortaya koyar. Çünkü aynı gün bir de Merkür ile Jüpiter arasında bir üçgen açı var. Yani burada da mesela çalışan etki dokuz bir. Bu çok önemli bir etkidir. Şimdi hem para kazanacaksın, e şimdi bu hayattaki istek, arzu, beklentilerin, hani kendi hayatınla ilgili tamamen kendine yönelik inandığın şeyler konusunda yeni fikirler edinme, yeni düşünceler oluşturma, çözüm üretme konusunda da çok fazla doğru etkilerin verdiği, e, seni iyileştirecek, güçlendirecek, bolluk bereket enerjisini getirecek doğru bir hamlenin etkisi görünüyor. Yalnız tekrar söylüyorum, bakın Jüpiter sekiz Ekim'de durağan pozisyona geçtiği için burada abartıya kaçmamanın faydasını görebilirsiniz. Abartıya kaçarsanız ayvayı yediniz. Bakın, e, kendi kişisel gelişiminizi arttırmak, sosyalleşmek, ticarette başarı, iş yerinizde, kariyerinizde fırsat, bunların hepsi yani e, finansal yatırımlar olabilir, iş başvuruları yapmak olabilir. Bunlar hepsi size çok güzel etkiler getirebilir bugün içerisinde. Fakat dikkat edilmesi gereken tek şey, iki tane aslında çok önemli etki var. Biri abartmayacağız. İkincisi Merkürle Şiron karşıtlığı olacak. Şiron yaralı şifacıdır. Kendisi mutlaka yara aldığı taraflardır. Ve burada da dikkat edilmesi gereken kırıcı konuşmalar, işte o abartının etkisiyle sivri dilli tartışmalar, insanlarla e, konuşurken, kendini ifade ederken karşı yara almak yara ya da yara vermekle alakalı bir durum olacak. Öfkeli, yani özellikle öfke anında çok fevri cümleler kullanmayın. Hani fevri davranıp e, inanılmaz yaralayacak cümlelerden kaçınmanız gerekiyor. Abuk subuk düşüncelerden uzaklaşmanız gerekiyor. Bu etkinin güzelliğini ortaya koymanız gerekiyor. Buna dikkat etmenizde fayda var. Peki on bir Ekim'de bu sefer Plüton durağında ama retrodan kurtuluyoruz çok şükür. Orada bir güzel etki görünecek ve bu da bizim dördüncü evimizde olacak. Şimdi Plüton e, baskılar, kutuplaştırır, manipüle eder, ondan sonra yıkar geçer ama onu dönüştürür. Yani yıkar, yok eder değil, yıktığı şeyi dönüştürür. Yeniden Simurg gibidir aslında. Böyle bir etkisi vardır ve dördüncü evinizde anne baba ile olan ilişkilerinize çok dikkat edin. Bir kere kendi geçmişiniz, yaşadığınız, öğrendiğiniz, bugüne kadar sizde var olan duyguları e, çok ciddi şekilde sorgulayacaksınız. Kendinize çok acımasız davrandığınız bir süreçten bahsediyoruz. Bakın bu çok önemli. Peki bu etki ne kadar alacak? Vallahi on dokuz Kasım'a kadar bu etki devam edecek. Neden? Çünkü on dokuz Kasım'da çok şükür artık bir Plüto Kova özgürleşme enerjisine gidecek. Orada daha güçlü, daha farklı sunumları olacak açıkçası bize karşı. Ama tekrar söylüyorum, ileri harekete geçtiği için e, sadece sizin tarafınızdan değil, karşı taraftan baskı görmek, karşı, karşı tarafın hani hayatınızdaki insanların özellikle anne baba figürleriyle çok yoğun bir e, nasıl diyeyim, bir inatlaşma, güç savaşı içerisine fazlasıyla girebileceğiniz bir durum olacak. Yalnız burada güzel bir şey de söyleyeceğim. Dördüncü ev alım satımdır, yeraltı zenginlikleridir, miraslardır. Demek ki hiç ummadığınız bir mirasınız da ortaya çıkabilir. Çözümsüz bir şeyin çözümlenmesi de ortaya çıkabilir. Bugüne kadar pasif kaldığınız birçok konuda da daha net bir durum haline gelebilir iyicil etkisiyle. Ve on üç Ekim'de Plüto-Merkür karesi var. Buna birazcık dikkat edeceğiz. dört bir aksında daha takıntılı düşünceler, manipülasyona açık, herkesi kontrol altına almak, entrikalar görebilir, yaralayıcı, iddialı, hani böyle kendini böbürlenmek gibi durumlarla bizi karşı karşıya bırakabilir. Ve dört bir aksında dördüncü ev biliyorsunuz, şimdi bahsettim, anne baba ile ilgili, çocuklukla ilgili, köklerle ilgilidir. Birinci ev senin kendi hayata bakış açın, kendi beklentilerin, kendi arzu isteklerin arasında çok ciddi takış, çatışmalar var. Kendine çok döneceğin bir durum aslında burada. Kendini iyileştirmek için fazla hani neden ben böyleyim takıntısına gidersen yanarsın. Ama evet arkadaş, ben böyle bir etkinin içerisindeyim ama ben artık Ben artık kendimi iyileştirmek için doğru bir hamle yapmam gerekiyor gibi bir duruma geçersen, burayı, o çatışma enerjisini böyle dönüştürürsen, inan bana e, ve bunun için harekete geçersen e, bu kare olumsuz zorlayıcı açıyı çok büyük bir avantaja döndürebilirsin. on üç Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçiyor ve ikinci evimizde olacak bu. Bu ne demek? Merkür daha araştırmacı, daha odaklı, daha böyle her şeyi merak, merak edip didik didik e, doğruyu bulmak, gerçeği bulmak, başarmak, cevabını bulamadığı soruların cevaplarını bulmak için doğru bir zaman dilimi gösteriyor bize. İşte travmaları çözümlemek, danışmanlık almak için de iyi bir zaman ve birilerinin söylediği yalanları, yala, olayları yanlış ifade edişinde sizin kendi doğrularınızı görmeniz daha güzel bir e, etki verir ve sezgilerinize güvenmek burada çok önemlidir. önemlidir. Peki ne olacak burada? Nerede bizi etki altına alacak? İkinci evimizde. Para kazanma evi, özgüvenimizi arttırma, kendi öz sevgimizi oluşturmakla alakalı, işte kendini iyileştirmek, kendine odaklanmak, para kazanmaya odaklanmak için inanılmaz güzel, inanılmaz doğru bir fırsat veriyor bize açıkçası. Ve on üç Ekim'de Mars ile Şiron arasında bir kare açı var. on yedi aksında olacak bu. Ee, agresif tavırlar, beklenenden fazla kırıcı, kalp yaralayıcı. Bakın Şiron'un olduğu yerde yara vardır. E, Mars da zaten harekete geçme, rekabetçi, böyle asker enerjisi, savaşma enerjisi vardır. Demek ki burada etrafınızda hedeflediğiniz e, bir hedef yüzünden eşini kırabilirsin. Çok ciddi sıkıntılardır bunlar ama öyle küçük, hani minör, hadi geçiştirdim özür dilerimle olacak bir şey değil. O nedenle büyük yaralar alabilirsin. Eşinle ilgili, ortağınla ilgili, dostluklarınla ilgili, anne ya da baba ile ilgili büyük kırılmalar, kendine dönük bir tavrın senin dışındaki insanlara olumsuz yansımalarıyla ilgilidir burası. O yüzden buna da çok dikkat etmen gerekiyor bu hafta. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.